Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte keenetic modem resetleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte keenetic modemin ön panelinde bulunan durum göstergesi yanıp sönene kadar reset butonuna basılı tutun. Reset butonuna basılı tuttuktan sonra işlem tamamlanacaktır. Daha sonrasında keenetic modemde varsayılan ayarlara dönecektir. Yeniden başlatma oluşacaktır. Bunu sizlere söyleyelim. Fabrika ayarlarının dönmesi için reset butonunun yanıp sönmesi gerekiyor ya da buradaki gösterge butonunun yine yanıp sönmesi gerektiğini sizlere belirtelim. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte keenetic modem resetleme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.